Konuşma falan yok. Kısacası damat bütün gece gelinin yanına gelmesini bekleyecek. Ama gelin gelmeyecek. Niye? Çıçıtlarını çıkaracak, lenslerini, kirpiklerini, dolgun sütyenlerini, takma papusu, takma tırnaklarını, makyajını temizleyecek falan filan. O yüzden bütün gece damat kızı bekleyecek.
Bekledim, bekledim. Bunun için miydi lan? Bu muydu? Hemen düzeltiyorum. My husband, my wife, I love you.
Benim gerdek gecesi deyince aklıma nedense bu gelmiyor. Yani yok gelmiyor. Benim direkt altınları kırışıp sonra ertesi gün boşanmak geliyor.
Düğün de bittiğine göre diyorum ki artık... Ben bilmiyorum Türkçe. Sen ne diyorsun? Kızım korkudan Türkçeyi mi unuttun? Diyorum beraber. Ben sevmiyorum. Bana göre değil o. Gel buraya. Bırak beni hayvan.
Bu ne? Bu ne Şerife? Bu çarşaf niye senin kalbin kadar temiz? Bir eksiklik yok mu? Kız sen beni kandırdın mı? Annem kapıda çarşafı bekliyor. Ne yapacağım? Getir bileklerini keseceğim. Getir keseceğim bileklerini getir.
O düğünde lömbür lömbür teyzeleri, göbek atan amcaları gördükten sonra insanın libidosu kalacağına inanmıyorum ben. Kalıyorsa da siz baya baya azmışsınız. Çünkü yani Allah da beni bu başlığa geldiğim için kahretsin.
Hiç yaşamadım. Hani yaşayacağımı da sanmıyorum ama hani düğün olursa da hani kesinlikle böyle olur. Sokayım mı sana?
Canım bak böyle bir şey ilk kez başıma geliyor. Yani bu yüzden bence yarına bırakalım ya da öbür gün.
Ha siz o kadar bekliyorsunuz yani. Konuşmaya fırsat oluyor filan. Gerçekten. Hiç denemedim bilmiyorum, henüz evlenmedim. Genelde panikleyen bir insanım. Çok saçma henüz olmamış bir şeyin üzerine yorum yapmak. O yüzden ben yorumsuz kalıyorum. Bay bay.
Yürü be aslanım.
Tamam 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 tamam. Abi tamam.
Lan Allahsız Şerife. Otur kız. Kız yorma kendini. Akşama işimiz var akşam. Kız ben 3 yıldır bugünü bekliyorum. Otur kız.
Pek diyalog olacağını zannetmiyorum. O yüzden susmayı tercih ettim.
Şş, hasılat kaç? Getir şunları sayalım.
Bak şimdi. 1, 2, 3. Sana 3 çeyrek yeter, tamam mı? Eyvallah. Ben gidiyorum, görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Altınlar nerede derlerse daha karşı diyorsun. Hadi.
Gecesine kadar zaten o gelin üst baş çıkarışı falan. Yani baksan sabah budur. O yüzden gerdek gecesi gerçekleşmez. Çünkü bir sürü şey var anasını satayım.
Ben şimdi evliyim. Ama yani gerdek gecesinde sohbet olur mu? Hayır, hiç olmaz. Sohbet olur diyenlere de bence ben katılmıyorum. <laughs> İşin kötü tarafı da çok kötü bir hafta sürdü ya.
Gerdek gecesi diyaloglar. Sen ne bileceksin onu, beni bilen karı bilir.
Bir şey diyeceğim.
Yine mi bamya?
Şimdi buradaki post atanların yarısının çoğu bilmem ne kaçı gerdek gecesinde böyle diyaloglar kurmayacaklar. Daha bundan adım gibi eminim kardeş. Hepiniz o gece Yusuf Yusuf olacaksınız. Çoğunuz böyle olacak. Bırakın şimdi burada lago lugo yapmayı da adam olun 2 dakika. Zamanı geldiğinde yaparsınız diyaloğu.
Allah'ım sen damat tıraşı olunca ne kadar çirkin olmuşsun böyle. Ben gözlerimi kapatıyorum. <laughs>
Ya ne olur bak her şeyse bunu istemem ben. Ben gidemem odaya falan. Ya bir de millet de halay çekiyorsun burada bunun için ya. Bu kadar insan bunu düşünüyor. Ben yapamam. Herkes annesiyle uyusun bu gece.
Bak bu aralar bunu konuşmak moda oldu. Hayatım sen misin o? Ya makyajını çıkarınca çok çirkinleşmişsin ya. Bu ilişkiyi gözden geçirmenin zamanı geldi. <laughs> Bir erkekten bunu duyarsanız eğer helal olsun. En azından işini görmek için kullanmıyor en azından. Baştan söylüyor.
Ya ama şimdi biz evlendik ya mesela. Yani neden ben? Hani neden şimdi ben o kadar kız arasında mesela? İyi mi oldu şimdi? Ben ne olunca? Ama neden ben? Bir söylesene ya. Neden? Hı?
Kısa versiyon yapacağım. Yaşar, hadi kulağıma erotik sözler fisilda. Senin ben. Ananı avradını. Köpek suçlu mıncır. Ne yapayım şimdi, kurudum kaldım da. E kızım bu kadar erotizm yeter da. Sülalende kalaylamadığım kalmadı. İn altına Yaşar.
Gerdek gecesinde diyalog olması çok saçma. Bunun zaten önceden yapılacağı biliniyor. Yani aşkım yavaş ol, aşkım hızlı ol tarzında konuşmaların yapılması çok gereksiz. O hadi aşkım hızlı ol, yo ağzıma tükür falan tarzında konuşmaların yapılması olmamalı ya.
Selamun aleyküm sevgilim benim. <laughs> Kars'ın dağlarından çiçek gelmişim. Zurnayla halay çekirim. Manyak bende zurna gibi tırrik var oğlum. Amına koyacağım. Amını yaracağım. Amını sikeceğim.
Ya bir şey diyeceğim. Düğünde o kadar yoruluyorlar. Sonra ona nasıl halleri kalıyor? Ben bunu anlamıyorum.
Ya bir şey diyeceğim. Şey yapmasak mı şimdi? Yapmasak şimdi. Ne yapmasak şimdi? Mesela gel satranç oynayalım. Satranç evet. Çok severim ben. Bilmiyorum oynamayı, öğretirsin. Aman be. Ya, şey yapalım. Bir şeyler içmek ister misin? İstersin. Uyuyalım. Uyuyalım.
Valla gelin gerdek gecesinde gelinle damat ne yapıyor bilmiyorum ama çoğu baba herhalde o akşam derdinden uyuyamıyordur. Alkol kullanan varsa kesin içiyordur. Düşünsene kızının o akşam ne yaptığını biliyorsun. Fadime kız bizim kız ne yapıyordur şimdi? Allah vermesin.
Gel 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 güzelim, gel hiç acımayacak. Gel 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 güzelim, gel gel hiç acımayacak. Boş verin, takmayın. Zor.
Ay ben de çok merak ediyorum. Ama henüz bekarım. Buradan <laughs> bunu yaşayıp duygu ve düşüncelerini paylaşmak isteyen arkadaşları izliyoruz. Korkuyorsunuz mu?
Ay o ne? Soğusun içine gir. Ay ayıp. Üf. Yemin ediyorum cehenneme gideceğiz ha. Kapat şunu.
Dedim ki
Hani
Artık nasıl öyle bir aldım, nasıl öyle